Günaydın. Şans, günaydın de bakayım. İnşaat ustamız gelmedi, çatıcılar geldi. Değil mi kuş, değil mi oğlum? Çok yaramaz usta gelmedi. Allah, çatı son hız devam ediyor ama inşaat için gelecek usta gelmedi. Bekliyoruz. Sabahın köründe uyanıyorum, stres oluyorum. Gelecekler, gelecekler diye. Benim stresim bana. Gelen giden yok erkenden. Vallahi şu internet meselesiyle uğraşıyorum. Çok sorun. Altyapısı olmayan iptal için 40 tane hendek koyuyor önüme. O zaman altyapın olsun, değiştirmeyeyim. Uğraşmaya meraklı mıyım? Hadi diyelim uydu interneti bağlattıralım. Bir sürü para veriyoruz. O da 40 tane. Yok şunu yapın, yok bunu yapın. Allah'ım ya Rabbim dedim, bu işi, bunu kurmak istemiyor musunuz? Yoksa anlayamadım yani. Haftada bir gidilen köye şeye gittim, çarşıya. Fotokopi çektim, olmamış. Ya adamın kartuşunun şeyi silik çıkmış. Ben ne yapabilirim? Çok daha net olsun. Biri diyor şöyle olsun. Ya ne iptali kolay, ne şeyi kolay. Yok Balıkesir'e teslime gidecekmişim, yok bilmem ne. Ya ömür törpüsü bu resmi işlemler. Buraya altyapı olmadığı için uydu internet bağlanacak. Onun için de malzeme takacaklar. Muhtemelen yani 15 bine yakın para tutacak. Onun için bile bu kadar para veriyorum dedim. Yani bu nedir ya bu zorluk? Sanki satmamak için uğraşılan bir işlem. Hayır. Cansın aşağı inince, yukarıda kalınca şans ciyak ciyak bağırıyor yalnız kaldım diye. Ama burada da çok gereksiz yerlere gidiyor. Korkuyorum. Çok fazla cam var sağda solda. Gitmek istediği yerler hep alakasız yerler. Dur Cansın. Şans dur kız. Dur oğlum. Ha, çok çocuğum olduğu için hepsinin ismi karışıyor maalesef. Karışık karışık oluyor. Şuna bakar mısınız? Ay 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 ay. İşte böyle. Vallahi şu internet işlerini bir halletsem o kadar rahat edeceğim ki. Çünkü çok fazla internet diyor. Sürekli internet satın alıyorum telefonumda. Gigabyte dayanmıyor. YouTube'a video yüklemekte falan. Hiç şey yapamıyorum yani, yetişemiyorum. Birazcık sohbet edelim dedik sabahleyin. Görüşürüz.
Adam göçürüyor.
Adam bütün tahtaları fırlatıyor. Aşağıda kedi mi var, insan mı var?
Göçüm işi yapılır.
Göçüm işi yapılır. Hani kimi göçüttürüyorsun öbür dünyaya belli değil. Artık Ha, insanları mı?
Göçürmek benim işim. Hayır, tahtaları.
<laughs> Altındaki insanlar gidiyor ama neyse.
Bir bacı.
Ölçün işi güzel.
Atın atın atın.
Süpürgesine de baksana.
Evet, oluklarımı pırıl pırıl bırakırsanız sevinirim. <laughs>
He?
Olukları pırıl pırıl bırakırsanız sevinirim usta.
Vallahi işte artık ne yapacaksan yap artık.
Nasıl ben o şuraya çıkıp her sene oluk temizleyemem?
Hayır, patron sensin.
<laughs> Hayır.
Bir kıyak yaparsın herhalde yani. Oluk temizliyoruz ya.
Öyle mi? <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Hiçbir şey de bedava olmuyor Allah aşkına.
Kaymak gibi bırakacaksın sen oldukları.
Sağ ol, sağ ol. Merhaba arkadaşlar. Çatı ustaları devam ediyor çatıları yapmaya. Fakat inşaat ustası gelmedi. Defalarca aradım. En sonunda açtı. Dedi niye gelmediniz? Özel bir işim vardı dedi. Güzel bir cevap. Su parası dahi verilmişti yani. Biraz bağırış çağırış. Hep saçma sapan yorumlar yapıyor yani. Anlamı yok öyle söylediklerinin. Yarın geleceğim dedi. İşte <laughs> yarın gelecek. Çatıda devam ediyor takır tukur takır tukur. Biz de bahçede sürünüyoruz. Evin içinde durmak mümkün değil. Tam ses, gürültü, paldır küldür. İşte bebekler uyuyor evde. Büyükler de gezinip duruyorlar evin içinde. Biz girmiyoruz. Kafamıza da bir şey düşer diye. Bulaşıkları bile burada yıkadım. Yemek ikram ediyoruz işte ustalara. Çatı ustası yarın gelemeyecekmiş. Doktor randevusu varmış. Diğer usta gelecek yarın bakalım. Uzun bir macera başlayacak.
Niye ya?
Usta kırıp döküyor.
Sen keser nerede lan?
Hayırdır inşallah.
Ben şurada ya.
<laughs> Alem ustalar. En azından işini yapmakta hani yani işine düşkün birisi. Bu konuda şüphe yok yani. Ya insan bir arar söyler hani der ki sabahleyin gelemeyeceğim. Şöyle bir işim çıktı. Onu bırak, telefonları açmıyor yani. Ne kadar ayıp yani. Nasıl prensip sahibi değilsiniz? Nasıl bir şeysiniz dedim yani. İşinize hiç böyle sadık değilsiniz. Ne dersen de yani sonuçta yarın gelecek. Ne dediğimizin bir anlamı kalıyor mu? Kalmıyor tabii ki. Öyle işte. Çok fazla içeri giremediğim için bebeklerle çok zaman geçiremedim. Onlar bir iki gittim uyuyorlardı. Dışarıda takılıyoruz. Komşu geldi, oturduk işte yemek yedik. Çay vesaire. Meyve.
Çok da bahçe böyle temiz de değil. Yeşillik de yok. Hani böyle rahat takılacak bir ortam da yok şu anda. Onun için bulduğumuz bir yere siniyoruz işte. Ne yapalım? İdare ediyoruz böylece. Gün geçiyor. Çok uzun iş yani, böyle şıp diye olmayacağını kanaat getirdiğim için böyle <laughs> hiç sesimi çıkarmadan bekliyorum yani. Yapacak bir şey yok. Uzun bir süreç yani bu. Böyle sıkıldım falan deme şansımız yok yani. Olmasını istediğim şeyler zaman alıcı şeyler. En azından çatı akmasın da çatı bitsin. Daha birkaç gün sürer bu çatı. Zaten iyi ki de yaptırmışız. Çok yıpranmış tahtalar çürümüş hep. En önemli şey çatıymış yani. Onu yaptırmak da mantıklı. Altındakileri zamanla işte. Hava çok güzel ama aşırı derecede esiyor bugün. Tozu dumana katıyor bazen. Dalga geçiyorum Şevket Usta seni düşürmedi Allah'tan diye. Biz böyleyiz işte. <laughs> Takılıyoruz, gürültü patırtı. Ay ne gürültüler ne gürültüler bunlar ne ki? Yani çekilmiyordu yani. Video çekme şansım bile yoktu. Çok gürültü vardı. Velhasıl böyledir. Hoşçakalın. Evet usta gitti. Kızlar yatmış. Tipe bak, yatışa bakar mısınız? Hay batırdılar ortalığı. Oğluma bak oğluma. Bu böyle yatıyor. <laughs> Kaçak. Cansın orada. Baksanıza. Ay dur açayım. Aman her yer berbat. Yeni alan. Çok fena. Bir fırtına mı ne geliyormuş? Yunanistan'dan. Onun için bugünden beri burada o kadar rüzgar var ki. Tozu dumana katıyordu demek ki. Umarım bu kadarla kalır. Korkutmaz bizi çünkü çatımızın yarısı açık. Sıkıldık ya dışarıda bekle bekle. Bir iş de yapılmıyor. Öylesine bekliyoruz yani. Bir iki ağaç budamaya çalıştım. O da sıkıntıdan. Hiç iş yapmadan yoruluyor insan. Yarın usta gelirse inşallah başlayacak. Tripli usta. Çatı ustası gelmeyecek yarın ama.
Vallahi akşam oluyor bir gün daha Balıkesir'de. Gördüğünüz gibi gün batımı. Bir gece daha oluyor.